Herkese merhabalar. Ahmet Selim Şimşek ben. Bugün size bu yılın yavrulardan birinin hikayesi anlatmak istiyorum. Sosyal medya hesaplarından çok sık paylaştığım yavru kedinin birisi. Ufak bir tekir yavrusuydu. İsmini Casanova koyduk. Casanova ismini koyma sebebimiz de kedi çok uysal, çok sevimli ve gerçekten çok cana yakın olduğu için herkesin zaten bayağı bir kendini sevdirtirdi ve herkesin en favori kedilerden birisi oldu. Çünkü herkes Casanova nerede? Gelen insanlardan, turistlerden çok merak edilen bir kedi. Sürekli de bana mesajlar geliyor, örnek getireyim. O Casanova kedi nasıl diye. Casanova bize nasıl geldiğini ve nasıl sahip çıktığının hikayesini anlatmak istiyorum size. Günün birinde bir kedi besliyordum. Zehirlenen bir kedi vardı. Önceki videodan zaten görmüştünüz. Ayrı bir video yapmıştım o kediyle ilgili. Onu beslerken yaz aylarında baktım kapı açıldı. Bir tane bayan geldi. İki tane çocuğuyla ellerinde bir kafes var. Kafesin içinde bir baktım ufak bir kedi var. Ufak kedi dediğimiz işte dedim Casanova. Çok ufaktı yani bir elden küçük bir kedi. Bayan bana sordu ki veteriner nerede buralarda? Bana yönlendirmişler sağ soldaki insanlar. Yani ben kedilere bakıyorum diye zaten herkes biliyor bu bölgede. Bana yönlendirdiler zaten bayanı. O anda tam kedi besliyordum. Baktım niye veteriner arıyorsunuz dedim ben de. İki gün yemek yemiyormuş kedi dedi bana. Ben de dedim ki mamanızı bir görebilir miyim? Büyük köpek mama parçalar var kedinin önünde. Ya dedim bu şimdi köpek maması, bu kedi maması değil ki. Annesi nerede yavrunun? Annesi yok. Ya bu kedinin annesi olmaması zaten olamaz yani. Çünkü kedi çok küçük. Yani yavru kedi daha yaklaşık tahminimce dört haftaydı. Veterinerler de zaten o yaşta tahmin etmişlerdi. Tam da o kedi beslerken zehirlenen kedi elime bir aldım, bir enjektör de ona yedirdim. Yaş mama, yani kıyılmış ufak yaş mama enjektöre, zaten hasta olan kediler enjektörle beslediğim için ona yedirdim. Kedi bir anda, yani yavru kedi Casanova dediğimiz kedi bir anda mamaya baya bir aç olduğunu belliydi iki gün yemek yemediğini. Saldırmaya başladı mamaya. Karnı doyurduktan sonra bayana tabii ki tarif ettim. Bakın bu kedi bu şekilde beslersiniz. Enjektörle zaten midesinde belli, midesi belli. Yani enjektör kadar ancak bir enjektörle doyar kedi. üç saatte bir bu şekilde beslersiniz. Ya yok ben gene veteriner arıyorum demeye başladı bayan. Ya en son bir baktım kedi yazık dört beş haftalık besleme de bilmiyor. Ben de dedim ki size bir şey diyeyim mi? Ben bu kediyi veterine götürürüm. Siz bunu burada bırakın. Ben ilgilenirim dedim getiren kişilere. Onlar da dedi ki uyar bize. Sözde ta Adana'dan getirmişler kediyi. Hiç de Adana'dan gelen bir kediye benzemiyordu ama neyse. Ben de kediyi aldım. Baktım bir el avuç kadar ancak var ya yok yavru kedi. İkinci gün bunu veterinerlere götürdüm. Yani vücudunda biraz bir Sıvı kaybı da var artık vücudunda. Orada birkaç vitamin iğne yaptılar. Kedi hafif bir hastalık vardı kedide. Tedavisini yaptılar ve kedi genelinde çok iyi durumdaydı dediler. Sadece biraz bir aç kalmış açıkçası yani. Kedi yemek yememiş belli. Biz de o şekilde doyuruyoruz. Kedi de daha zaten kendisi pek rahat yemek yemiyordu. Çünkü dediğim gibi dört beş haftalık daha anne sütü ihtiyacı var kedinin. Ama enjektörle bunu beslemeye başladım. üç saatte bir artık zaten bir zehirlenen kedi besliyordum. Bu da birlikte besliyor kedileri. Ve bir baktım ikisi de birlikte aynı kartonla bitiriyordum kedileri. Beraber yaşamaya başladılar zaten onlar. Yani artık ayrılmaz ikili de oldular aynı zamanda sonraki dönemlerde. Kedi bu şekilde besledik arkadaşlar. Veterinerlere bir gün tedaviyi götürdük. İlacı aldı, vitaminlerini aldı ve kedi burada bir iki gün içinde, hatta üç gün içinde baya bir canlandı. Yani kedi üç gün içinde baya bir canlanmıştı. Artık çıkıyordu, yürümeye başlıyordu yani hafif sallana sallana. Büyük mama kap var dükkan önünde. Bizim her zaman mama dolu olan bir mama kabımız var. O kaba gidip orada da bir de yemek yiyordu. Kendini temizlemeye başlıyordu. Hareketleriyle herkese hayran bıraktı zaten kedi. Nereye giderse yani yürüyüşüyle, oynamak istediği zaman, yemek yediği zaman herkes ona zaten hayran kalmıştı. Herkes ona farklı isimler koymaya başladı. Biri Gio demeye başlamıştı. Biri Putin demeye başladı, örnek getireyim. Yani gerçekten o sevimli ki herkes bir isim vermek istedi kediye. E bu sefer herkes hayran kalınca kediye ben de bu sefer Casanova karar verdim. Yani ismi Casanova olsun çünkü herkes onu sevmeye başladı kediye. Yani artık hepimiz burada hayranla izliyorduk. İster yatması, ister oynaması, ister zıplaması, ister diğer kediyle kediler kavga ediyorlarmış gibi gözüküyor da halbuki oyun oynuyorlar. O onu ısırıyor, o onun üstüne atlıyor. Yani kediler oynadılar zaman neredeyse kavga ediyorlarmış gibi gözüküyor arkadaşlar. Kedi çok şükür yaşıyor. Yaşatabildik. Yani gerçekten bayağı bir zayıftı kedi. Şu anda yaklaşık altı aylığına geldi. Evimde yaşıyor. İlk başlarda burada diğer sosyal medya hesaplarımdan sık paylaşıyorum zaten burada resimleri ve videoları. Hep dükkan içindeydi genelde. Ama ben burada hasta yavru kediler büyütüyorum. Ondan sonra evde beslemeye başlıyorum. Çünkü burası sonunda iş yer. üç tane yaşayan kedimiz var. Hatta bir kedi karşıya gitti, göç etti. Bayağı bir sinirlenmişti iki üç tane yavru burada besleyince. O da bugünlerde buraya geri gelmeye başladı. Ve tabii ki dükkan içinde yaşamaya devam etti arkadaşlar. Yani size burada anlatmak istedim arkadaşlar. Bir yerde bir yavru kedi gördüğünüz anda hemen müdahale etmeyin. Annesi yok diye bir şey yok. Yani ben daha önceki videolarda da canlı yayınlarda da size sürekli gösterdim. Daha önce de benim yanıma insanlar geldi. Bak burada yavru kediler var, anneleri yok. Gittim bekledim. Bir, bir buçuk, iki saat bekledim zamanlar oldu. Anneleri geri geldi. Yani bir anne yavru bırakıp da gitmez arkadaşlar. Hele tek başınaysa belki bir yerden bir yere taşıyor anneleri. Yani hemen öksüzdür bu, annesi yok, annesi ölmüş demeyin. Bakın bunu iyi ki bana denk geldi, öyle diyeyim ben artık. Büyütebildik. Yoksa orada iki gün yemek yemedi. dört beş haftalık bir yavru kedi önce bir takip edin. bir, iki, üç, dört hatta beş saat açlıktan ölmez. Anneleri gelmezse o zaman müdahale edin arkadaşlar. Çünkü yazık, annesi de arıyor bu sefer yavruyu. E siz de iyilik yapmaya çalışıyorsunuz ama maalesef yavru kediler de ölebilirler. Çünkü Besleme de üç saatte bir yapılması gerekiyor. Ve yaş mamayla ve biberonla veterinerlere göstermeden ne tavsiye ettikleri ve ne yapmamız gerektiğini ben zaten hiçbir zaman için ben de müdahale etmiyorum arkadaşlar. Onun için her zaman önce takip edin, anneleri gerçekten olmadığına emin olun. Ondan sonra müdahale edin. İyi, bugünlük bu kadar olsun. Casanova'nın hikayesini anlatmış oldum size. Bir dahaki hikaye görüşmek üzere.